Evet, merhabalar Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı hemen aşağıdan unutmayın dostlar. Aynı zamanda beğeni tuşuna basmayı da unutmayalım. Beğeni tuşuna basmanız çok çok önemli. Eğer çıkıyorsa aşağıda yine hype tuşuna da basarsanız sevinirim. Biliyorum çok şey istiyorum ama bunlar bizim için değerli her zaman. Yani uzun bir süre sonra tabii tekrar işte aylık yatırımlara başlamıştık. Güzel bir başlangıç oldu. Yaklaşık iki iki buçuk haftalık bir periyotta e, yatırımlarımız aslında bist yüz endeksi de bu ay güzel gitti. Belki de doğru zamanda tekrar başladık. Onunla beraber bist yüz endeksini geçmeyi başardık. E, risk, risksiz getiriyi de geçmeyi başardık. Yani risksiz, risksiz getiri de şu an şöyle bir bakalım. E, işte faiz şeyleri, stopaj vesaire derken öyle bir aylıkta yani üç altmış bir, işte üç buçuk civarlarında bir oran var. E, Borsa İstanbul hatta bu ay bir tık daha iyi getirmiş gibi duruyor. E, biz orada dört kırk altı yaparak yani iki yüz elli bin liralık başlangıç portföyümüzün san olarak on bir bin lira getiriyle iki yüz altmış bir bin liraya çıkarmış olduk. Bu bizim için sevindirici. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi bunu dağıtacağız artık. E, şuranın tabii e, şurayla eşleniyor olacak e, bir sonraki e, aylık şeyde Ağustos, Ağustos yatırımı olacak videonun sonunda. Tabii şimdi bu ay gelişmeleri konuşacağız. Bu geçtiğimiz aydaki portföyün getirilerine bakacağız vesaire derken e, umarım faydalı bir video olur. Yine sizler için dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz çok çok önemli. Yine bu arada bizi desteklemek isterseniz aşağıdan e, katıl butonuna da teşekkür e, üyeliği veya başka üyelikler kazandırabilirsiniz. Orayı da birkaç aya daha da aktif hale getirmeye çalışacağız inşallah. Evet, e, ilk olarak baktığımızda katılım para piyasası bizim risksiz getirimizdi bu ay. Önümüzdeki ay biraz daha orayı minimal azaltacağız. E, buradan azaltacaklarımız olacak, e, çıkartacaklarımız var, arttıracaklarımız var. Orada ufak değişiklikler olacak. Öncelikle baktığımızda risksiz getirimiz yüzde kırk iki orana sahipti burada. Ve e, aslında bize en iyi getiriyi sunan e, taraf olmuş. H P Katılım Para Piyasası Fonu yüzde bir seksen sekiz ile buradakileri toparlıyoruz bu arada. Çünkü ben oranla çarptığım için bunların hepsinin toplamı bizim getirimiz oluyor. Şuradaki gibi. E, artılar var, eksiler var. Şöyle baktığımızda yabancı hisseler A F T fonu çok iyi getirdi. Ak Portföy yabancı, Yeni Teknolojiler hisse senedi fonu. Yine Google çok iyi getirdi. E, yüz seksen bir dolardan yüz doksan iki dolara çıktı. E, burada baktığımızda P G R biraz düşmüş. Zaten onu çıkaracağız gibi duruyor. Microsoft beş yüz üç dolardan beş yüz otuz üç dolara çıktı. Çok iyi bir getiri sağladı. Burada tabii doların yükselişi de aslında bizi etkiliyor ama e, çok da fazla yükselmedi. Yani yüzde işte konuştuğumuz günden beri yüzde bir iki oranında yükseldi. O da hani oranlara kıyasladığımızda çok çok cüzi miktarlar fark edecek ama hani burada tabii doların da artışında e, olması önemli. Eğer çok keskin artışlar olursa duruma göre oradaki doların artışını da ekleriz, öyle söyleyeyim.
Ee, ama burada pozitif tarafta olduğumuzu söyleyebilirim. Yani şuradaki tablodan bir tık daha pozitif aslında. Euro T L biraz düştü. Orada Allah'tan çok fazla bir oran şey yapmamıştık. Orayı biraz zaten törpüleyeceğiz gibi duruyor. Ee, hisseler çok iyi gitti. Yani tercih ettiğimiz hisseler Enka İnşaat güzel gitti. İşmen güzel gitti. Reysaş güzel gitti. En güzeli Natural Gaz herhalde gitti. Oraya da en az ayırmıştık aslında. Ee, ona rağmen buradan çok iyi bir e, getiri sağladık. Yani yüzde bir kırk iki buradan geldi aslında. Hisselerden geldi ve ayı yüzde dört kırk altı ile e, kapatmış olduk. E, dediğim gibi endeksi yüzde üç yetmiş iki yükselmiş. Şimdi şöyle bir kısaca bir haberlere göz atalım. Amerika A B D arasında yüzde on beş bir vergi açıklandı. Ee, burada e, daha sonrasında yani işte Euro düşüşü zaten buradan geldi. Ee, önceden yüzde bir mi yüzde üç mü ne gibi bir oran vardı. Yani aslında Avrupa Birliği için güzel bir e, vergi olmadı bu durum. Ee, devam ettiğimizde tekstilde konkordatolar sürüyor. Yani çok ciddi sıkıntılar yaşıyor tekstil tarafı. Ee, hani burada bazı şirketler belki daha da iyi ayrışacak. Bazıları yani genel olarak bir sıkıntı var. Ee, Euro'nun tabii güçsüz olması burada e, çok artmamış olması maalesef tekstil şirketlerini etkiliyor. Nvidia C E O'sunun yapay zeka tahmini vardı burada. E, bunu da eklemek istedim. E, kesin olarak bildiğimiz tek şey demiş. Yapay zeka kullanmıyorsanız işinizi yapay zeka kullanan birine kaptıracağınızdır. Arkadaşlar gerçekten yapay zeka çok e, ilginç bir noktada, çok ciddi bir noktada. E, mutlaka biraz paranıza kıyıp ChatGPT'yi böyle bir ay denemenizi, e, birkaç işinizi yaptırmanızı ya da merak ettiğiniz şeyleri yaptığınızı tavsiye ederim. Fikir almanızı tavsiye ederim. E, ben aktif hayatımda çok kullanıyorum. Çok hayatımın alanında kullanıyorum. İşte kullanıyorum. Başka bir yerde kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. E, çok güzel bir laf etmiş burada. Sektörel enflasyon beklentilerine şöyle baktığımızda piyasa katılımcılar için bir nokta iki puan azalışla yirmi üç nokta dörde, reel sektör için sıfır nokta sekiz puan azalışla yüzde otuz dokuza gerilediğini, fakat hane halkı için yüzde bir, bir buçuk puan artışla yüzde elli dört buçuğa yükseldiğini açıklamış. Şimdi burada neyi görüyoruz? Veri bize neyi gösteriyor? Veri bize hane halkının, halkın e, enflasyonun düşeceğine olan inancını tekrar kaybettiğini görüyoruz. Bu çünkü her ay düşüyordu e, ve artık tekrar e, yani bu enflasyonun düşeceğine dair olan inançlar maalesef yaşadığımız e, sıkıntılı olaylarda dolayısıyla kayb- kayboluyor. Yani ekonomiye güven endeksinde de ekonomiye güven de azalmış mesela. E, maalesef e, siyasi problemler ekonomiyi çok ciddi hala riskleri altında barındırıyor. E, bu devam ediyor maalesef bizim için. Beyaz eşya satışlarında da çok ciddi bir satış, e, sert düşüş olmuş. Zaten e, birçok beyaz eşya şirketinde çok e, olumlu değildik uzun bir süredir. Hatta ben de çok bir son bir, bir buçuk senedir bayağı iyi bir zarar etmiştim en son çıkarken. E, Ama şu anda o sektör zaten iyi gitmiyor. Beyaz eşya tarafında işte Arçelik'in zaten bilanço çok zayıf geldi. Muhtemelen Besme'nin de kötü gelir diye beklentiler içerisinde tabii. Ee, Microsoft'un geliri arttı. Bu çok güzel. Ee, A B D'nin teknoloji şirketi zaten aylık hisselerimizde de vardı. Microsoft'un geliri Nisan-Haziran döneminde geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde on sekiz nokta, yüzde on sekiz artarak yetmiş altı nokta dört milyar dolara yükseldi. Şirket net karı da aynı dönemde yüzde yirmi dört artışla yirmi yedi nokta iki milyar dolara çıktı maşallah diyelim. Devamı da gelir umarım. Ee, kredi kartı faizlerinde bir indirim oldu. Hane halkı zaten çok zorlanıyor. Ee, çok zayıf bir gerileme ama olsun, yine de gerileme diyelim. Ee, burada önümüzdeki aylarda da herhalde zaten Eylül'e kadar şey yok. Ee, ne denir? Merkez Bankası toplantısı. Ama ufak ufak bu sene herhalde bir, bir sıfır elli puan daha belki gerileme görebiliriz en azından kredi kartı faizlerinde diyeyim, aylık faizlerde. Bakalım, e, bu olumlu yani faizlerin düşmesi hane halkının rahatlaması açısından önemli. Şimdi yeni gelen bilançolara bakacağız. İlki şöyle bir Anadolu Hayat. Burada çok hızlı geçeceğim. Yani, e, aşırı detaylı bakmayacağım. Eğer, e, istiyorsanız yani bir, bir zamanlar biliyorsunuz çok ciddi uzun bilanço yayınları yapıyorduk. Hisse soruyordunuz, bilançolarına bakıyorduk. E, bilanço yayınları gelsin tekrar istiyorsanız, e, yorumlarda belirtirseniz, e, sevinirim. Yani talep varsa duruma göre bir tekrar belki onu da geri getiririz. Şöyle baktığımda ilk etapta gördüğümde prim üretimi çok iyi artmış. Yani prim üretimi yüzde yetmiş bir artmış. E, net dönem karı yüzde on dört artmış. Burada, e, üçüncü çeyrekte zayıf olduğu için şimdi üçüncü çeyrekte güzel gelirse, e, Anadolu Hayat'ta burada güzel bir kar görebiliriz. Geçtiğimiz seneki temettüsü bence güzel artmıştı. Yani dört doksan beş lira bir temettü vermiş. E, belki önümüzdeki sene altı yedi lira temettü neden olmasın. E, Anadolu Hayat'ın ben bilançosunu beğendim. Koç Holding sürpriz bir bilanço getirdi burada. E, yedi nokta yedi milyar kar getirdi. bir buçuk milyar, e, yani bir buçuk milyar civarı kar bekleniyordu. Benim burada en çok hoşuma giden FAVÖK artışı olmuş. Yani FAVÖK otuz sekiz milyardan kırk sekiz milyara çıkmış. Burada yani ilk dikkatimi çeken diyeyim. E, bu, bunu olumlu görüyorum. Hala F K'sı üçüncü çeyrekteki büyük zarar dolayısıyla, e, N A gözüküyor, yani eksi gözüküyor ama eğer üçüncü çeyrekte toparlama olursa burada F K da yerine gelecek. E, iyi bir bilanço, e, muhtemelen iyi bir fiyatlama olur diye düşünüyorum burada. Öyle söyleyeyim. E, Ford Otosan tarafında şöyle bir dakika, şöyle sayfayı bir daha yenileyelim. Ford Otosan tarafında daha iyi bir bilanço bekliyordum ben açıkçası. Pek istediğim gibi bir bilanço gelmedi. E, Ciro'da yüzde on iki artış var. Esas faaliyet karı yüzde on artmış ama karlılıkta hala yüzde otuz dokuz gerileme olmuş. Geçtiğimiz seneyle kıyasladığımızda sekiz milyardan altı milyara düşmüş. Fiyat kazanç oranı dokuz. E, son iki çeyrekte güzel gelmişti yani Ford'da. üçüncü ve dördüncü çeyrek. Benim çok hoşuma gitmedi, öyle söyleyeyim. Zaten piyasada çok, e, olumlu karşılamamış, onu görüyoruz. Tüpraş'ın bilanço güzeldi. Piyasada olumlu karşılamış, bunu görüyorum. Ben de tekrar, e, düşünebilirim. Bu ay ekledik mi? Tem-, Ağustos'u hatırlamıyorum ama şöyle göstereyim. E, Yani güzel bir kar geldi bence. sekiz nokta sekiz milyar kar geldi. Burada <clears throat> üçüncü çeyrek biraz daha güçlü. Eğer üçüncü çeyrekte iyi kar gelirse e, dördüncü çeyrek aslında benim için burada belirleyici olacak. Bir de ya ilk çeyreği çok zayıftı biliyorsunuz Tüpraş'ın. Hani bir toparlama emaresi olarak görebiliriz burayı ve kasada müthiş bir para var. kırk sekiz milyar para var. E, net dönem karı güzel arttı. Öz kaynaklar arttı. E, ben bilançoyu beğendim. Zaten piyasada beğendi gibi duruyor. Garantinin bilançosunu e, bakmak istedim çünkü güzel. Yani harbiden e, güzel. Evet, ekonomik sıkıntılar var şirketlerin ama toparlamaya yönelik ilk e, hareketleri görüyoruz gerçekten bu çeyrekte artık. E, bence çok iyi gelmiş net kar. Yani yirmi yedi nokta sekiz milyar net kar var. Geçtiğimiz sene yirmi bir milyardı. Yıllıkta baktığımızda yüzde yirmi kar artışı var. Net faaliyet karı yüzde yirmi beş artmış. Faiz gelirleri yüzde elli beş artmış ve faiz giderleri azalmaya başlamış. Ee, olumlu buluyorum. yüzde on birde e, öz kaynakları arttırmış. Yani fiyat kazanç oranı altı seviyelerinde. Gerçekten garanti e, iyi bir e, durumda diyebilirim. Tofaş'ın bilançosu biraz sürpriz oldu. Burada şöyle göstereyim. Ee, yani net dönem kârı hala işte tabii zayıf ama geçtiğimiz sene kıyasladığımızda iyi bir bilanço bence var. Burada Ciro'daki artış iki katına çıkmış bir anda tekrar. Ve FAVÖK hani geçtiğimiz sene daha yüksekmiş ama yani acaba şirket toparlıyor mu emaresi veren bir bilanço bence. Ben hala olumlu değilim. Onu söyleyeyim. Yani evet, bilanço fena değil ama e, yani rekabet çok yüksek. Satışlar çok kötü gidiyor. O yüzden e, çok güvenemiyorum. Onu söyleyeyim. Yani bu bilanço geldi ama hani bunun devamı geleceği meçhul olabilir. Hani gelirse de ya çok büyüyebilir mi şirket konusunda hiç sonuç alamıyorum ben. Yani evet, Stellantis birleşmesi oldu. Onun etkileri illa olacaktır, oradaki verimlilik artışları, satış artışları, karlılık artışları falan ama çok gelecek göremiyorum. Feci bir rekabet var yani arabada görüyorsunuz. Tesla'sı var, Çin'i var, şusu var, busu var. Zor. Finansal kiralama tarafında biliyorsunuz ben ulusal factoring'i beğeniyordum bir zamanlar. Şimdi bu aya da koyduk galiba. İnşallah güzel bir bilanço getirir, bizi yanıltmaz ama finansal kiralama ve factoring şirketleri güzel bilanço getiriyor. Şöyle baktığımda burada da yani yüzde yirmi, yüz yirmilik bir kar artışı var. Net faaliyet karı yüzde yirmi artmış. Ee, geçtiğimiz seneye kıyasla iki yüz yirmi dört milyondan dört yüz yetmiş yedi milyona gelmiş. Ee, yani ben bayağı şey yaptım. Beğendim ne denir şeyi. Bilançoyu diyeyim. Ee, burada şu an fiyat kazanç oranında altmış üç altmış iki ama e, bu Q N B finansal kiralamada şey var. Ne denir? Bu işte birleşmeydi vesaire. Biraz böyle bir farklı bir durum var. Yani pahalı ama e, ben bunu şey için örnek vermek istedim. Yani finansal kiralama şirketlerinin bilançoları fena gelmiyor. Ben o yüzden Ulufa'dan iyi bir beklentim var. Geçtiğimiz çeyrek e, beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Eğer bu çeyrek de hayal kırıklığına uğratırsa zaten ben de böyle çok değerlendirmeyi bırakacağım şirketlerden biri olacak. Onu da söyleyeyim. Ee, burada baktığımızda Medical Park'a da şöyle bir bakmak istedim. Ee, bir milyar kar getirmiş. Geçtiğimiz sene bir nokta dört milyar kar vardı. Yani e, biraz daralma var. Üçüncü çeyrek de çok güçlü mesela. Burada fiyat kazanç oranı çok artacak eğer iyi bir kar gelmezse.
Ee, çok yani şey değilim, pozitif değilim ama buna da böyle bakmak istedim. Aslında beğendiğim de bir şirket. Hani belki önümüzdeki dönemlerde e, iyi bilanço da getirebilir diye düşündüğüm şirketlerden aslında biraz stabil gidiyor. Son gelen böyle bilançolardan e, biraz filtreleme yaptığımda sadece dört şirket çıkıyor. Onu da söyleyeyim. İşfin, Maçko, e, Garanti Factoring ve Aygaz çıkıyor. E, hani bunların arasında temettü veren var mı diye bakılır. E, her ay böyle bakacağız zaten. Hani daha bilançolar geldikçe biraz burası şekillenecek. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda Aselsan bir iş ilişkisi almış. Safkar var burada. Ee, şöyle bakıyorum. Panelsan var. Meditera, Sayas var. Düşük oranlar. Açsel var. Böyle yüksek oran var mı diye bakıyorum. Sayas'ın mesela cirosuna yüzde otuz seksen sekiz oranla bir iş var. Değil mi? Ciro oranı. Aynen. İş ilişkisi yıllık satışlara göre. E, o güzel. Yani Sayas tarafında bir hareket olabilir diye geçen ay da söylemiştik ki oldu bu ay galiba. Ee, şöyle bakıyorum. Şu e, şeyin bakayım başka var mı? Evet, Sayas'ı görüyorum. Çok şu Sayas'ın bu ayki performansına şöyle bir bakalım. Merak ettim. Ee, bir ayda yüzde yirmi sekiz toparlamış. Evet, bayağı iyi toparlamış. Onu söyleyeyim. Şöyle bir de geri alımlara göz atalım. Ee, sonrasında da diğer aylık e, hisselerimize bakalım. Lokman Hekim e, şöyle bir hisse dur şey bilanço durumuna bakayım. Ee, eğer iyi bilanço gelirse belki yani geri alımlara devam ediyor. Uzun süredir de geri, geri alım yapıyor şirket e, hiç durmadan. Hani bu olumlu. Şöyle bakıyorum. Burada Mavi geri alım yapıyor. Mavi'nin bilançoları da bence fena değil. Ee, hani geri alım yapmasını da olumlu buluyorum. Ee, Mavi de güzel. Yani önümüzdeki aylarda belki portföylerde yerde verebiliriz. Evet, burası da böyle. Şöyle bir hedef fiyatlara bakalım. Ee, hani neler gelmiş vesaire. Hani yüksek oranla. Mesela Ziraat Yatırım Ford Otosan için e, yüzde elli iki hedef, yüksek potansiyel görmüş. Ya bu potansiyel şeyler bu arada hani siyasi riskler dolayısıyla çok şaşabiliyor maalesef. Ee, ama bakmakta da fayda var. Ee, mesela İ C B C Garanti için yüzde kırk potansiyel görmüş. Tera Menkul Garanti için yüzde kırk potansiyel görmüş. Tüpraş Ziraat Yatırım Tüpraş için yüzde otuz altı potansiyel görmüş. Ee, tabii önümüzdeki senenin beklentileri, enflasyon beklentileri biraz daha şey düşük. O yüzden hani aslında burada yüzde otuz yüzde kırk aralığında bir yüzde otuz üstü getiriler bence dikkat çekebilir. Onu da söyleyeyim. Oyak mesela, e, Oyak diyorum şey yatırım finansman yüzde elli altı potansiyel görmüş garantide. Tera Menkul Ford'da yüzde kırk yedi. E, iş yatırım Ford'da yüzde altmış beş. Yani Ford'da da e, beklentiler yüksek. Onu da söyleyeyim. Şöyle bakıyorum. Evet, Ford'da güzel beklentiler olmuş. E, onu görüyorum. Evet, burada devam edersek şöyle bir de şeye bakalım. Evet, artık şeye geçelim. Ee, Ağustos'ta nelere koyalım, ne, neler yapalım, niye böyle yapıyoruz ona geçelim. Şimdi Ağustos'ta burada oranları biraz değiştirdik. Ee, bazı şeyleri aynı bıraktık. Bir arkadaş şey sormuştu, yani neden G G K altın fonunu koyuyorsun demişti. Onu hemen göstermek istiyorum. Ee, G G K altın fonu üç yıllıkta en başarılı altın fonlarından, o yüzden koymuştum. Şöyle bakarsanız Inveo portföy altın fon üç yıllıkta yüzde üç yüz kırk yedi getirisiyle e, yani üç yıllıkta iyi bir performansa sahip. O yüzden onu koymuştum. A F D yabancı hisseler zaten yurt dışı hisseleri. Şurayı e, evet iki yüz altmış bir olduğu için heh, burayı alıyor mu? E, bir dakika. Tamam, doğru alıyor. iki yüz altmış bir yüz elli bir olarak almış. E, son güncel rakamları girdik. Burada e, H P katılım para piyasası tarafında biraz oranımızı düşürdük. yüzde iki oranında düşürdük. Altın fonunda bayağı düşürdüm. yüzde beş aşağı aldım. Ee, burada şunlara devam ettik. Yani Google, Microsoft ve e, Progressive, bunları almaya devam ettik. National Health Investor diye bir şirketimiz vardı. Onu çıkardım. Ee, Enka İnşaat, İşmen, Reysaş, Naturalgaz tutmaya devam ettim. Naturalgaz'ın hatta oranını da biraz arttırdım burada pay olarak. Şimdi ne ekledim diye bakarsak onu da göstereyim. Bir yüzde on, e, yüzde dört bir Ulufa ekledim. Ulufa'yı beğeniyorum. İyi bir bilanço bekliyorum. Umarım yanıltmaz. yüzde onda A D E diye bir fon ekledim. Ee, bunu neden ekledim? Bu arada şurayı da güncelleyelim. A D E fonunu neden ekledim? A D E Ak Portföy değişken fon. Ee, faizden biraz yüksek getiri hedefleyen bir fonlardan biri, hisse de var. yüzde elli hisse bu tutması dolayısıyla e, bir senelik tutmalarda stopaj oranı yüzde sıfır oluyor. sıfır oluyor aynen. Şöyle göstereyim. Şimdi burada A D S değil. Bir dakika hemen gösterelim. Hisselere de bakalım. E, fonlar tarafında da bunu incelemiştik. Bu arada bayağı para girişi olmuş Temmuz'da mesela. E, biz belki biz de bir yerlerde konuşuyorduk. Oradan da olmuş olabilir bu arada. Şimdi stopaj oranı burada yüzde on yedi buçuk görünüyor demiş bir arkadaş hatta. E, bir sene tutarsak yüzde elli hisse oranı olduğu dolayısıyla yüzde sıfır stopaja dönüşüyor. yüzde iki yönetim ücreti var. O da güzel bence. E, burada şirket yüz, yarı, yani yarı yatırımlarını işte e, daha risksiz getirilerde değerlendiriyor. Yarı yatırımlarını da e, hisselerde değerlendiriyor. Şimdi onun şeyini de göstereyim. Aylık hisselerini, işte hangi hisseler var vesaire. Şuradan Tefaş'tan kap bilgi adresine girdiğimizde bildirimlere tıklıyorum. Bunu da her zaman e, sizle beraber yapıyorum ki siz de görün diye buradan siz de kontrol edebilirsiniz. Şimdi tabii en son geçtiğimiz ayın aslında şeyi var. Ama biz yine de bakalım, e, şey için faydalı olur. Yani hangi hisseler, zaten çok hisselerde değişmiyor. Mesela Akbank'ın bilançosu güzel geldi. Akbank var, Çimsa var, Aselsan var, Emlak Konut, Enka İnşaat, Garanti, Migros, Pegasus, Sahol, Turkcell, Tüpraş, Yapı Kredi, e, Karfa var. Carrefour'sa mı bu? Carrefour, Karfa herhalde. Carrefour'sa diye düşünüyorum. Bir ona bakalım. Carfa. Farklı. Özel sektör tahvili bu galiba ya. Evet, bu farklı. Bir saniye, Yapı Kredi. Aynen, hisse oranı böyle. yüzde elli beş oranında bir hisse var. Ee, ya hisseler çok iyi. Ben beğendim. Yani banka ağırlığı da var. Ben, benim beğendiğim hisseler açıkçası. O yüzden A D'yi beğendim. Geri kalan da zaten işte özel sektör tahvilleri, risksiz getiriler, dediğim gibi hazine tahvilleri vesaire vesaire. İşte endeks şeyleri var. E, tahvilleri, türev işlemler var.
O yüzden A D E'yi e, şey yaptım. Ne denir? Koymak istedim. yüzde onda bir oranı getirdim. Ak portföy mutlak getiri hedefli değişken fon diye geçiyor. Son beş sene getirisi yüzde iki yüz seksen dokuz. Son bir yılda yüzde elli sekiz getiri sağlamış. Böyle bir fon. Ee, yani bu seneki getirisine tabii bakacağız ama bu aralar benim ilgimi çekti. Özellikle stopajın yüzde on yedi buçuk olduğu noktada uzun vadede belki avantajlı hale gelebilir diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim A D E tarafında. Ee, yani böyle. Şu anda oranlarımızı oraya da yüzde on verdik. yüzde yüzümüzü tamamladık. Ee, biraz hisse ağırlığımızı yani baktığınızda şurada Borsa İstanbul ağırlığımızı yüzde otuza çıkardık. Geçtiğimiz ay neymiş? Geçtiğimiz ay yüzde on beş, on beş. on beşten yüzde otuza çıkardık yani. Borsa İstanbul ağırlığımızı biraz arttırdık. Ee, orayı yavaş yavaş arttırabiliriz. Faizlerin e, gerilemeye başladığı nokta hissettiğimizde ve aynı zamanda siyasi riskler nasıl olacak göreceğiz ama yani şunu rahatça görebiliyorsunuz. Ben e, biliyorsunuzdur hani beni şeyden uzun süredir takip edenler de mesela Mart'tan önceki hisselerde Enka İnşaat, Reysaş Gayrimenkul, Naturalgaz, e, İşmen bunları konuşuyorduk ve bunların getirisi çok iyi oldu. Özellikle Reysaş'ta falan yüzde yetmişlerde işte emlak konutu konuştuk mesela orada yükseldi. Ee, yani şunu söyleyebilirim. Siyasi riskler var. Maalesef sıkıntılar var ama bazen de bilançolar e, maalesef siyasi riskleri tanımıyor. Ee, para sahibi ya da paranın yolu siyasi riskleri tanımayabiliyor. Onu da maalesef çok net bir şekilde görüyoruz. Tabii ekonomi çok iyi gitmese de e, en kötü dönemde bile yani kazanabilecek e, yükselen şirketleri en azından analiz etmede başarılı olduğumuzu görebiliyoruz burada ve e, umarım da başarılı olmaya devam ederiz diyeyim. Abone olun, olmayı unutmayın dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Teşekkür için yine katıldan e, üye olabilirsiniz. Instagram'da da bir üyelik tarafı var. Orada da haberler paylaşıyoruz. Oradan da e, üye olabilirsiniz. Instagram'ımızı takip etmeyi unutmayın. E, güzel haberler olacak. Aynı zamanda işte S P K sınavına e, aranızda hazırlanan arkadaşlarımız varsa onlara yönelik de güzel e, önümüzdeki aylarda haberlerimiz olacak. E, bu kanalı takip etmeye devam edin diyeyim. E, herkese sağlıklı günler, bol kazançlar. Hoşça kalın, borsayla kalın diyorum.